Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün annem bana bir şeyler diyecek. Şu an Game Mode 1'deyim. Bugün annem bana bir şeyler diyecek. Ben de onu yapmaya çalışacağım. Şimdi ne çizeyim anne?
Şimdi bir kardan adam çiz oğlum.
Kardan adam. Tamam. Onun için süre olsun mu? Bence olmasın.
Yok, sen güzel güzel yaparsın oğlum.
Evet. Ay dur. Bunu değil. Şu iki yüne lazım. Bu iki yünle birlikte güzel bir tane yaparım. Bence diyelim. Ama şöyle düz alanlık bir yere gidebilir miyim? İzin versen.
Tabii ki, tabii ki.
Düz alanlık bir yere gideyim.
Düz alan bir yerde rahat rahat yap.
Rahat yapayım. Yerde düz şurada çöllü yere yapıyorum o zaman.
Çölde kardan adam erimez mi Çınar?
Hı. Düzlük yer yok ki he.
Şurada bir düzlük var işte, bak şurada.
Nerede? He doğru, evet. Kardan adamı küçük yapsam.
Tabii çok büyük olmasın zaten. Küçük bir kardan adam isterim.
Şu kadar metresi yeter mi mesela?
Yeterli.
Buradan da bu kadardı. Sonra buraları aydır. Sonra buraları dolduruyorum. Gerçekte kardan adamlar nasılsa. Bu arada ben birkaç tane yünü unuttum bak.
Hı hı.
Gözlerini yapacağım için de burnunu yapacağım için.
Evet.
Bunları unutmuşum. Sonra şöyle 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4.
Hmm.
Yapmaya çalışıyorum. Birazcık geç sürerdi. Senin için herhalde sıkıntı olmaz.
Hiç problem değil canım.
Tamam. Haberler başlarsa sen haberleri izlemeye gidersin.
Haberlerin başlamasına daha çok var.
Kaç dakika?
40 dakika.
Ne? <laughs> Çokmuş ya. Şuraları şöyle kapatalım. İstiyorsan sen en son bak. Ne yaptım diye.
Tabii sürpriz dersin. Ben de bakarım. Sonra da sana puan veririm.
Tamam. Ona göre ona.
Arkadaşlar siz de aynı fikirde misiniz? Aynı fikirdeyseniz like atın.
Evet. Bu videoya annem kaç like istiyorsa. Kaç like gelsin anne?
Parmağınızdan ne koparsa istediğiniz kadar atın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoya 200.000 like gelirse.
Hı.
Pardon arkadaşlar bak. Videoya 30 like gelsin mi?
30 çok az. Bence daha çok kişi beğenir bu videoyu.
Bak arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse annemle bu serinin devamını çekeceğiz.
Tamamdır.
Anne video çok uzun olursa senle başka bir gün bir daha çekeriz değil mi? Video çok uzun olursa.
Tabii ki. Video işi bizde sorulur.
Evet. Benim babamla bir tane videom olacaktı da işte babamın işte annemle daha güzel oluyor dediniz yorumlara. Ben de annem getirdim.
Hoş geldin.
Doğru. Buraya kafasını yapmayı düşünüyorum.
Güzel fikir. Ama ben bakmayacağım. En son halini görmek istiyorum.
Evet, sen son halini gör. Şurası. Kırıyorum. Alırım. Heh. Şuraya böyle, böyle çapraz. Buraya da çapraz. Burası. Aha dur. Burası böyle, burası böyle. Böyle, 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 böyle. Yanlış oldu. Yanlış yerlere kırıyorum. Oraya yerine atkı yapacağım için oraları kırıyorum. Atkı yapacağım çünkü. Evet. Bir şuraya da kırayım. Şuraya. Şimdi kahverengileri mi dizsem önce? Dizeyim. Daha iyi olur. Şurası öyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Anne.
Efendim?
Puan nasıl vereceğini biliyor musun? Bak ben bir tane şuraya bir yere tabela koyacağım.
Tamam.
Sen oraya kaç puan vereceksen yazacaksın.
Tamam. 100 üzerinden mi 10 üzerinden mi?
100 üzerinden de verebilirsin, 10 üzerinden de verebilirsin.
Peki. 100 üzerinden vermek isterim.
Tamam. Şu kafayı bir tık daha büyütmemiz lazım. Annem o zaman gözünü dinlendirsin.
Tabii ben sürpriz olsun diye gözümü kapatıyorum.
Anneme de birazcık yarar duyarım arkadaşlar. Bu annem Sivas'tan gelmiş 5 saat yolculuktan.
Evet.
Birazcık da yarar duyalım. Evet. Buraya. Heh, bak şurası. Şimdi en güzel şeyim yeri gözlerim. Abi biraz kötü mü oldu sanki?
Bitti.
Bakalım.
Bak bakalım.
Aa, eğlenceli.
Bunu yaptım.
Hemen puan vermek isterim.
Tamam anne. Şimdi ben tabelanı koyuyorum o zaman.
Tabelamızı koyalım.
Bir dakika.
Arkadaşlar kaç puan verelim?
Sen kafana göre ver.
Arkadaşların yorumlarını almak isterdim ama ben aklımdan bir puan belirledim. Umarım siz de benimle aynı fikirdesiniz.
Evet. Şuraya koydum.
Ben bu evet.
Sayılara da geleyim. Sayılardan kaç puan? Bakayım. 99. 99 mu?
Evet.
Evet. Anne yorumları hep biz de 99 diye düşündük Songül abla yazmışlar.
Aa, süper. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Şimdi ne çizeyim?
Şimdi bir tane de Noel Baba çizebilirsin.
Noel Baba. O birazcık uzun sürer ama.
O zaman bir tane çay bardağı çiz.
Olsun, Noel Baba çizeyim.
Tamam.
Ben Noel Baba yapıncısında proyum. Hem de nasıl proyum.
İsterseniz onu bir sonraki videomuzda çizelim.
Olur, bu seferlik bu kadar yeter.
Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Bu arada bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Sevgiler. Her zaman.
Her zaman görüşürüz.
Hoşça